Kerem ne yapıyorsun? Beni niye vuruyorsun? Aa, vurma bana.
Yeter artık üvey anne. Senin yaptıklarından bıktık usandık. Hem Aslı'yı hem çocuklarımı dövüp duruyorsun. Al sana, al sana.
Hayır Kerem yapma, vurma bana. Ben sana aşığım. Seni seviyorum.
Hayır dedim. Hayır. Beni bu sefer kandıramayacaksın üvey anne. Al bakalım Ceren. Gördüğünüz gibi üvey anneyi çok güzel bir şekilde pataklıyorum buradaki fotoğrafta. İşte aynı şekilde birazdan bu yaşanacak. Üvey anneyi pataklayacağım. Hem de üvey annenin bugünkü sorunu neymiş, bugünkü suçu neymiş biliyor musunuz? Size söyleyeceğim. Hazır olun. Üvey anne bu sefer Miray'ı kaçırmış değil mi fakir? Evet Kerem komiser. Bugün benim karımı biricik Miray'ı mı kaçırdı? O üvey anneyi asla affetmeyeceğim. Senin karın da olsa affetmeyeceğim. Merak etme zaten fakir. Ben de onu affetmiyorum. Geçen sefer de bebek askeri kaçırmıştı. Ben de bebek polisle gidip onu kurtarmıştım.
Evet babacım, gerçekten de güzel bir kurtarma operasyonuydu. Bir daha yapalım.
Bu sefer Miray'ı kurtaracağız. Ayrıca Aslı polis nerede ya? Miray'la beraber gene mi onu mu kaçırdı? Ulan yeter artık, sürekli birilerini kaçırıp duruyor. Ben var ya onun içinden geçeceğim bu sefer lan. Ulan tutmayın lan beni. İşte Kaslı Kerem Komiser'e sonunda dönüştüm. Arkadaşlar sizce Kaslı Kerem Komiser mi daha güçlü yoksa şuradaki üvey anne Ceren mi daha güçlü? Yorumlarda yazın. Kaslı Kerem Komiser diyenler 1 yazsın, üvey anne diyenler yorumlara 2 yazsın, tamam mı? Hadi bakalım, o zaman herkes de abone olduysa bu maceraya başlıyoruz. Hazır mısın bebek asker, bebek polis?
Hazırım baba, ben bebek asker değilim, yeter artık, karıştırma beni be.
Tamam oğlum tamam ya. İşte atlıyoruz şimdi. Sen önden git şöyle. Seni şöyle önden gönderelim. Hoppa Allah, ben de atladım. Aha işte karşıda bir sürü üvey anne var. Görüyor musun bebek at... Ne? Bebek polis neredesin oğlum? Bebek polis kaçmış ya, kaçmış. Şu sandıkta ne var? Aha, her tarafta kanalizasyon suları olduğu için bu tekneyle daha rahat ilerleyebiliriz. Ama benim kaslı vücudum bu teknenin içine sığar mı emin değilim arkadaşlar. Hadi bakalım. Burada da süper silahlar var. Süper oldu, bunları da alalım şöyle. İşte hemen teknemize biniyoruz. Bebek polis oğlum neredesin? Gel artık la, neredeysen ışınlan yanıma ha. Gelmiyor mu? Gelmiyor herhalde arkadaşlar. Neyse biz en iyisi şuradaki pislikleri döverek başlayalım. Gelin lan buraya. Hepinize yetecek kadar mermim var. Alın bakayım, alın bakayım. Al lan, al lan. Aha bebek polis geldi. Bebek polis vur oğlum şunlara. Yüzmeyi bırak la, burası yüzme salonu mu? Yüzme spor salonu mu burası? Manyak herif. Dayak yiyorsun bak onlardan. Şunlara vur vur, yumruk at. Allah'ım hala yüzeceğim diye uğraşıyor ya. Ulan bebek polis, ben senin zırvalıklarınla da mı uğraşacağım ben şimdi? Aha.
Yanda da var, sağda da var, solda da var bunlardan. Ne yapacağız? Orada Miray'ın şapkasını gördüm. Miray'ın şapkası. İşte Miray'ı kurtarıyoruz hemen. Hızlıca. Gel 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 gel. Tamamdır. Senin şurayı da kıralım. İşte Miray'ı kurtarıyoruz. Gel bakalım Miray. İşte arkadaşlar Miray'ı kurtardık. O zaman ben hemen şunu şöyle buraya oturtayım. Sen burada bekle, tamam mı Miray Hanım? Biz hemen diğerlerini de kurtarıp geliyoruz. Benim karımı da kurtaracağız. Gel lan buraya bebek polis. Bebek polis bin bakayım tekneye. Teknenin arkasına binebiliyor musun? Yok, binemiyor bu keriz ya. Neyse en iyisi ben şöyle önden gideyim de bebek polis de yüzme havuzu sandı burayı. Yüze yüze gelsin. Gel lan buraya. Sen beni mi döveceksin ha? O elindeki sopayı var ya, alırım o sopayla seni döverim he. Al bakalım. Al bakalım sen de. İşte böyle. Bunlar yeşil gözlü ya. Baksanıza şuradaki sıvı da yeşil. Galiba bunlar çiş. Bak ıy, iğrenç kokuyor ya.
Babacım bu çişler iğrenç kokuyor. Kesin üvey anneler işedi buraya. Ben bunları döverim ha.
Oğlum sakin ol, tamam, üvey anneler işemiş olabilir de onları dövmek için biraz daha güçlü olman lazım. Aha, pembe koyun. Pembe koyunu da mı kaçırdınız? Pembe koyuna baksana oğlum, görüyor musun?
Görüyorum baba, bu pembe koyunun bıyığı niye bu kadar komik ya? Koyun da bıyık mı olur bir kere baba? Allah'ını seversen çıkalım şuradan ya.
Evet biraz saçmaymış oğlum, haklısın. Ama burada bir cinayet işlenmiş. Baksana her tarafta kanlar falan var. Eğer senin annene yaptılarsa bu kanları, onları asla affetmeyeceğim.
Ben de affetmem baba, ben de affetmem. Ama şu koyunu önce bir lütfen dövelim ya. Koyun buraya osurmuş, kakasını yapmış resmen.
Oğlum ne diyorsun la? Ben hiçbir yerde göremedim ki. Neyse önemli değil, hemen devam edelim. Şu sidiklerin içinden <laughs> geçmemiz lazım maalesef bebek polisciğim. Böyle yüz bakalım bak. Her şeyin içinden yüzüyorsun, ondan mı yüzemiyorsun?
Ya baba iğrenç kokuyor, nasıl yüzeyim ya, manyak mısın baba?
Lan babaya manyak denmez ha. Babaya bir daha manyak dersen seni çok kötü döverim. Eşek sudan gelene kadar döverim. Dayak yiyenlerin müjde, eşek sudan döndü derim sonra. Allah dur. Ha, şöyle çevirelim teknemizi. Hemen hızlıca uzaktaki... Lan Miray Hanım otur sen orada. Ha, şuradan uzaktakilerden bir tanesini vuracağım şimdi. Aa, al bakalım, tamamdır. İşte böyle. Hemen şuradan da bir tanesine daha vuracağım. Tamamdır. Hemen şuradan da bir tanesinden daha. Şuradan da bir tane daha. Lan hayır hayır, geliyor geliyor. Hah, tamam, gelmeden indirdik onu aşağıya. Bebek polis oğlum gelsene la. Hepsini temizledim, korkaklık yapma. Heh, şimdi buradaki kapıyı açma zamanı. Sen açmak ister misin bebek polis?
Hayır babacım, ben korkarım ya, sen aç.
Tamam lan ben açıyorum. Senin şiven kaymış ha. Ben normal Türkçe konuşuyorum. Sen sanki böyle başka bir yöredenmişsin gibi konuşuyorsun. Anlamadım gitti. Bilerek mi yapıyorsun yoksa istemeden mi yapıyorsun? Ona bir anlam veremedim. Onun dışında her şey okey yani.
Babacım salak salak konuşma, ben şimdi şunları dövmeye gidiyorum, bana da bir daha şive falan deme.
Şive komedisi yapıp insanları güldürmeye çalışıyorsun. Videomuzu izleyenleri güldürmeye çalışıyorsun. Sanki anlamadık. Şunları da dövelim. Tamamdır. Şunu da şöyle döv. Ahan da. Başka da kalmadı. Gel şimdi aşağı iniyoruz buradan asansörden. 3, 2, 1.
Lan baba ne oluyor baba? Baba midem bulanıyor. Aha geldim baba.
Lan o çocuğun sesi değişti ha. Şunları döv. Şunları da şöyle döv. Allah dur. Az daha lava değiyordum oğlum. Şunları da şöyle döv. Lan yeter artık, silah kullanmayacağım. Silahlar korkaklara göredir. Gelin lan hepinizi tokatlayacağım. Şak işte böyle. Başka var mı tokat isteyen? Gel oğlum sen de arkamdan. Oğlum orada bak Mevlana gibi döneceğine gel yanıma işte ya. Çocuk beni deli edecek. Ha, şuradan şöyle atladık. İyi atladık ha. İyi iyi zıpladık. Şak şak. Döndüm Mevlana gibi. Ha, oğlum yardım et la. Üfle bana.
Baba niye öyle oldun? Niye yanıyorsun sen?
Oğlum yanlışlıkla lava düştüm ya. Şimdi şuradan içeri gireceğim. Bak oğlum gel buraya, o arkamı kolla, arkamı kolla. Aha geldi. Ama şunların hepsine böyle şak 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 tokat atmamız lazım. Şunları da vur şöyle. Buraya da vur, buraya da vur. Şunları da vur, şunları da vur. Tamamdır işte. Şimdi şuna da bir tane şak vuralım. Lan oğlum, heh tamamdır. Aha oradakini mi döveceksin? Dur oğlum ben sana yardım edeyim. Bak burada lavların gelemediği, akamadığı bir yer var. Gizli bir geçit yapmışlar adeta. Hemen şuradaki camı kapatalım, kıralım. İşte lan sen de git artık şuradan. Heh. İşte anneni kurtarıyorum oğlum, baksana. Annen sonunda kurtulmuş durumda ellerimizde. Sana diyeceğim çok şey var ama en başta özür dilemek istiyorum Aslı polis.
Önemli değil Kerem komiser. Sonuçta sen beni kurtarmak için bütün üvey anne kopyalarını dövdün.
Doğru söylüyorsun, hepsini dövdüm. Şimdi gel bakalım evimize gidelim. Çocuklar da seni çok özledi, ben de seni çok özledim. Seninle tekrar evlenmek istiyorum ya. Artık seni kaçırmasalar da bir evlenebilsek.
Bilmiyorum Kerem komiser. Birkaç bölüm daha kaçırılırım herhalde. Çünkü çok izlenme geliyor böyle olunca.
Vallahi doğru söylüyorsun da bir kere de şu bebek polis kaçırılsa ya, ben bununla beraber mağaraya girmekten çok sıkıldım ya.
Baba ayıp oluyor vallahi ya. İzlenme getiriyorum ben sana, sen hala ne diyorsun?
Doğru söylüyorsun bebek polis. Neyse arkadaşlar, sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Polis ailesinin yeni bölümlerini istiyorsanız da yorumlara polis yazın. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Hoşça kalın ve de bay bay.